İllüzyon sanatı insanlık tarihi kadar eskilere dayanır. İllüzyon veya dilimizdeki yaygın söyleyiş biçimiyle sihirbazlık, eski uygarlıkların zamanında saygın bir meslek dalı durumundaydı. Bilhassa Mezopotamya yöresinde günümüzden binlerce yıl önce kurulmuş bulunan o devrin önemli uygarlıkları Sümer, Elam, Akad gibi toplumların sihirbazları yazılı tarihe geçecek kadar ün kazanmışlardı. Sihirbazlık denilince akla ilk gelen uygarlıklardan biri eski Mısır medeniyetidir. Eski Mısır döneminde sihirbazlık doruk noktasına ulaşmıştı. Bilinen illüzyon tekniklerini uyguladıkları halde kendilerinde olağanüstü bir kuvvet varmış gibi empoze eden ve bunda da başarılı olan eski Mısır sihirbazları sırlarını kimseye vermezlerdi. Bunların bazıları güvendikleri gençler yetiştirmiş, sanatlarını bunlara devretmiştir. Çoğunun ise bir çırağı olmamış ve bu sırları ile birlikte ölüp gitmişlerdir. Çok eski devirlerden kalma bazı yazıtlarda sihirbazlık gösterilerinin anlatımlarına rastlanmaktadır. Milattan sonra Westcar tarafından bulunmuş olan papirüste milattan yaklaşık iki bin altı yüz yıl önce yaşamış olan Mısırlı büyücülerin marifetleri anlatılır. Milattan bin beş yüz yıl önce Hazreti Musa'nın mucizelerine karşı koyabilmek ve Hazreti Musa'yı küçük düşürmek için Firavun'un büyücüleri yanılsama sanatının tekniklerini kullandılar. Elbette sihirbazlık gösterileri sadece efendilerin itibarını peygamberler karşısında korumaya çalışan bir takım büyücülerin tekelinde değildi. on sekizinci yüzyıla kadar olan belge azlığı, aradaki yüzyıllarda sihirbazlık sanatının icrası hakkında bilgi edinmemizi zorlaştırmaktadır. Sihirbazların pek çok defa büyücü sanılarak cezalandırılmış olmaları, onları uzun süre sanatlarının icrası ve tanıtımında gölgede kalmaya itmiştir. Hieronymus Bosch'un ünlü tablosu bize Hokka oyununun Orta Çağ ve hemen sonrasındaki sunumu hakkında bilgi verir. bin beş yüz seksen dört yılında önce Fransa'da J. Pripos tarafından dünyanın ilk sihirbazlık kitabı yayınlanır. Hemen ardından aynı yıl İngiltere'de R. Scott, The Discovery Witchcraft adlı eserini yayınlar. Bu sayede sihirbazlık sanatı geniş kitlelere ulaşmaya başlar. İllüzyonlar içinde en tuhaf numara ise troxler etkisidir. Bu numarayı daha önceki videolarımda da göstermiştim. Şimdi sizden bunu tekrar isteyeceğim. Videonun ortasındaki yeşil yanıp sönen noktaya odaklanın ve gözünüzü bu noktadan hiç ayırmayın. Sarı noktaların sanki yok olduğunu göreceksiniz.
Geri kalan kısmın beyin tarafından doldurulması durumuna troxler etkisi denir. bin sekiz yüz dört yılında fizikçi ve filozof olan Ignaz Troxler tarafından bulunmuş. İnternette sıkça karşılaşılan bu tür resimlerle deneyimlenebilir. Kırmızı noktaya odaklanıyorsunuz ve etrafındaki mavi halkalar bir süre sonra kayboluyor. Aslında kaybolmuyor. Kırmızı noktanın yakını hep beyaz olduğu için beyin muhtemelen uzak kısımlarda beyazdır deyip resimleri beyazla dolduruyor. Günlük hayatta kullandığımız aynalar hakkında bir sürü düşünce var. Eski zamanlarda özellikle ıssız kır alanlarında, örneğin köy veya kasaba gibi yerlerde geceleri aynaların üstleri örtülür ve sandık gibi eşyaların içine konulurdu ve gece aynalara bakmaktan çekinilirdi. Korku filmlerinde ana obje olarak ayna kullanımı geçmişten gelmekte. Geçmişte aynaların bazı boyutlara açılacağı düşünülmüş. Bir evi nazardan veya büyüden korumanın yolu aynaları kırmak veya atmaktı. Uzun süre aynaya bakıp odaklananların bu boyuta geçeceği sanılırdı. Yine eski zamanlarda kırık aynaların uğursuzluk getireceğine inanılırdı. Günümüzde de bu batıl inanca inanan insanlar hala var. Hatta bazı inançlarda aynalara bakarken ayna kırılırsa o insanın yakın gelecekte öleceğine inanılırdı. İnsan gözü tek bir noktaya odaklanır. Odaklanmadığı kısımlar ise bulanık ve karanlıktır. Ve bunların neticesi troxler etkisine bir altyapı oluşturur. Bu efekti korkutucu bir şekilde sınamak istiyorsanız gece bir aynanın karşısında gözlerinizin içine on dakika boyunca bakın. Muhtemelen troxler etkisine kapılacaksınız. Bu efekt sonucu oluşan bir başka durumsa aynaya bakan bir insanın bir süre sonra canavar görüntüsüne bakıyormuş gibi hissetmesi. Aynaya baktığımızda bütün görüntüyü bütün olarak göremeyiz. Belli alanlara odaklanırız. Bu yüzden beyin yüzün kalan kısımlarını çevredeki objelerin deforme edilmiş halleriyle ya da korkularla doldurur. Eğer siz bunu denerseniz ve tuhaf şeyler görürseniz korkmayın. O gördüğünüz şeyler beynimiz, bilinçaltımız ve hayal gücümüzün bir oyunuydu.